Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz Minecraft oynuyoruz. Yanımda abim var. Yaratıcı Moç'tayız.
Merhaba arkadaşlar.
Şehirleşme haritamızdayız. Burada görmüş olduğunuz gibi taksi EGM yapmıştık. Manka yapmıştık. Hemen şuradan Göbekli Tepe'den devam edelim. Göbekli Tepe arkadaşlar bitti. Komple bitti. Burada bilet gişesi var hocam. Hocam. Arkadaşlar. Bilet 5 zümrüt. Girelim.
Duvarlarını da yaptım sen.
Duvarları komple bitti arkadaşlar. Şu arka taraflar komple bitti. Çok güzel oldu bence. Değil mi?
Evet, güzel oldu arkadaşlar.
Evet, çıkalım.
Bak, ondan sonra ben ev gelin gelin beni takip et.
Ama benim yerimdeki şeyi gösterelim bir tane.
He, balıkçı. Ondan sonra gel gel. Buranın karşısında benim yaptığım gel.
Arkadaşlar abim buraya renkli evler yaptı. Renkli evler, bir sürü renk var. Bir de şuraya köprüden yol çektik. Böyle şurada bitiyor.
Aynen öyle.
Böyle. Ben sarı evi kiralıyorum. Abim daha fiyat belirlemediği için.
Evler bu arkadaşlar. Nasıl? Güzel göster bir durum.
Gösteriyorum.
İçine bir gir.
Şimdi sarının girelim.
Girişten bir gir.
Şimdi site gibi.
Ya kalmalık yani bence iyi ya.
Şimdi buradan. Buradan geliyoruz, geliyoruz. Girişimiz buradan.
Tipi de güzel.
Açalım kapıyı. Kapatalım kapıyı. Hemen şuna girelim. Bu turkuaz abim. Bu ne renk oluyor? Mavimsi.
Turkuaz giymiş aynen.
Bu abimin arkadaşlar iki katlı evler. Bir alt taraf var, bir de
Gerçi hepsi benim.
üst taraf var. Burada yaşayacak.
Yaşamayacağım.
Yaşama sen.
Vazgeçtim yaşamaktan.
Evsiz.
Gel gel şimdi. Of, buradan da çok iyi gözüküyor bak benim ekrana. Görüyorsun değil mi?
Ben neredesin ya?
Bak buradayım. Şöyle yere bakarak gel. Şeyi göster. Önce bir balıkçıya gidelim. Balıkçıya.
Geliyoruz, geliyoruz. Ama arkadan görecekler ya.
O zaman önce benimkini gösterelim.
Tamam.
Arkadaşlar ben yaptım. İzmir Saat Kulesi. Tata Allah Allah. Çok efsane ya.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Gel gel şöyle bir göster.
Geliyorum bir saniye. Buralar abim çeşme yapacaktı. Daha tam yapmadı.
Çeşme yapmayacağım. Böyle su var.
Ha, su var.
Gelin buradan için. Kafanı koy içine iç.
İçtik.
İnekler gelsin içsin.
Dört tarafında aynı şeyler var arkadaşlar.
Ben normalde saat kulesine girilmiyor ama ben böyle girmeli yaptım.
Burada bir şey yok. Şuradan abi keşke balkona çıkış yapsan. Bence.
Yapacağım onu da. Yapacağım.
Şuraya da balkon var.
Normalde var balkonu.
Burada balkon. Allah düştük.
Normalde balkona çıkışı var. Bir anda düştü.
Balkon arkadaşlar burası. Hı? Burası balkon.
Burada da saat var.
Arkadaşlar Saat Kulesi yazın, İzmir Saat Kulesi diye.
Saat var. Dört bir yana yaptın değil mi? Ha, yapmıştın. Dört bir yanında var.
Benim şeyleri, apartmanları göstermiş miydik? Onu da göstermedik.
Gösterdik.
Ne gösterdik?
Evet gösterdik. Başka?
Başka bu kadar arkadaşlar. Ha şurayı patlattım ben, burayı şöyle deniz oldu burası.
Ha,
Çünkü Saat Kulesi'nin karşısı denizdir arkadaşlar.
şurada küçük bir ada vardı arkadaşlar. Küçük bir ada vardı. Bunu kaldırdık. Arkadaşlar bakın gidelim şuradan, bakın burada ne var. Yuhu. Ama bunun içinde falan golem oluyordu. Bir tane canavar. Bir de bakın burada ne var. <laughs> Burada da portal var hemen yanında. Hemen gidelim abimin yanına tekrar.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi bu yapıları yaptık ama yapıları yaptıktan sonra şey yapacağız. Eşya almayacağız yanımıza. Survivor'ı alacağız. Böyle zırh, netherite, elmas, maden yapıp öyle şeylerle geliştirmeye çalışacağız.
Onları kendimiz. Sadece yapılar.
Bir de arkadaşlar şöyle çalışan demir farmı yapmak istiyorum ya.
Deniyoruz olmuyor, deniyoruz olmuyor. Vallahi. Oyun seni var ya. Bu arada arkadaşlar ben buraya araba yapacağım. Abimle anlaşmıştık yol yardımı için. Ben yol için yardım etmiştim. Araba yapacağım. Hatta bak malzemeler şurada vardı da.
Şimdi mi yapayım?
Başlamıştım, yok şimdi yapmayacağım. Bir dahaki videoda gösteririm yaparsam eğer.
Ben de şu saat kulesinin etrafını palmiyeler falan filan yapacağım. Sonra kendime bir tane yaparım ben.
Palmiye ağacı yok ki oyunda.
Sonra kendime bir tane
Ev.
ev yapacağım.
Yes. Arkadaşlar bakın şurada
Tabii aklıma başka bir şey gelmezse ev yapacağım. Başka bir şey gelirse
bu bence şurada çok güzel görünüyor. Kuşlara içmesi için su yeri var arkadaşlar burada. Çok güzel görünüyor bence. Boş durmuyor yani.
gel bari bana yardım et.
Geliyorum.
Şu şeyin etrafını kıralım.
Okay.
Temizleyelim saat kulesinin etrafını. Temiz olsun.
Fıt fıt fıt.
Hop.
Durdurayım mı? Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ay parmağım. Kapadım kapı.